Arkadaşlar selamun aleyküm. Yine kaliteyle karşınızdayım. Arkadaşlar zifir kara long face. Hazır takım eş. Gözler bembeyaz. Ayaklar dolu dolu. Arkadaşlar ben böyle long face uzun zamandır görmedim. Hakikaten günler, aylar, yıllar geçtikçe long face çok başka bir hale bürünüyor. Buyurun abiler, kaliteye bakın. Hazır takım eş. Her şeyine de garantili bir takım. Dişimiz. Arkadaşlar bu da erkeğimiz. Gözler bembeyaz. Gagalar içeride. Kelle boğaz. Harbiden de çok iyi. Alıcısına hayırlı olsun. Bu güzellerimiz de değeri gelirse özelden de satarım. Ama her zaman canlı mezatta satma taraftarıyım. Buyurun arkadaşlar. Malın hakkını verene sahiplendiririm. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun.